Pazar Arapçada ehad. Günlerin birincisi. Günlerin birincisi pazar. Ehad bir. Pazartesinin Arapçada ismi ne? İthneyn. Pazartesi, ikinci gün. Çarşambanın ismi ne? Sülesa. Üçüncü gün. Yok, salının ismi Sülesa, ikinci gün. Çarşambanın ismi ne? Erbi'a, dördüncü gün. Anladın mı? Şeye göre, İslam'a göre. Perşembenin ismi ne? Hamis. Hamis beşinci gün. Anladın mı? Küllü şeyin hamseriyali bilmiyor musun? Mekke Medine'de dükkanlar var. Küllü şeyin hamseriyal. Ha. Hamis oradan geliyor. Hamseriyalden aklında kalır belki. Ondan sonra 1, 2, 3, 4. Ne sayıyorsun manyakların şeyine? Boş ver. Hesap yapıyorsan say. Dolar molar para geliyorsa say. Tüccarsan say. Ama öyle tırıp tırıp. Çoluğa çocuğa 1, 2, 3. Ulan ehad, isneyn, sülesa, erba, hamis, cuma, sebt. Hadi say. Hiçbirini sayamazsınız. Haftanın 7 günü say. Kaç kişi sayabilirsiniz? Ama one, two dümdüz. Bizim torun bile ezberlemiş ya. Lan ne işe kaldık ya? <laughs> Allah'ım ya.